Bu öğreticide orman bölgesini, çeşitli canavarları ve bir ormancı olarak nasıl kasılacağını öğreneceksin. Hadi başlayalım. İlk olarak avcının hızlı botlarını satın al.
Daha da güçlü olmalıyım.
Güçlendirme alıp seviye atlamak için önce ifriti kes.
Halkım için.
Falezi kesip kasılmaya devam et.
Şimdi nereye? Ha! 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 Baltam kelle almak için can al.
Yılanı erkenden kesmek önemli. Küçük olandan başla.
Ha!
Yakındaki buzlu kertenkeleyi de unutma.
Koruduğum bu vermeye de gerçek bir savaşçı gibi.
Beş canavar kestikten sonra pençe, buz pençesine yükseltilir. Orta koridorda savaş çıkmış. Rakibi yenmede takım arkadaşına yardım et.
Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın. Geçmiş geçmiştir. Ha, ha! Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
Çok iyi. Ormanda kasılma öğreticisini tamamladın. Öğrendiğin taktikleri maçlarda denemeyi unutma.